Oy. Allah. Oy. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Çok şükür biz iyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz. İnşallah daha da iyi olacağız. Bugün neredeyiz? Yine melanur balık avındayım arkadaşlar. Denizde çok dalga var. Yani o kadar çok dalga var ki nasibimizde bir şey çıkar mı çıkmaz mı inanın hiç bilmiyorum ama kanalıma abone olup beğenip yorum yapıp paylaşırsanız beni çok memnun edersiniz. Haydi o zaman bize rastgele arkadaşlar. İnşallah bir şeyler çıkar. Ava devam.
Evet arkadaşlar, size balıkları bir göstereyim. Çok dalga var bugün arkadaşlar. Her zaman kamerayı açamadım. Oy. Allah. Oy. Islandım vallahi. Arkadaşlar balıklar burada. Yine coşturup dururlar. Hey yavrum hey. Haydi bakalım oynayın. Duyuyor musun? Şunlara şunlara şunlara. Alayı canlı. Şimdi şuradan su geliyor böyle. Buradan akıyor böyle. Şu aradan oradan suyun aktığı yerden kaçacak yer arıyorlar kendilerine. Hava devam arkadaşlar. Aşırı dalga var. Üstüm başım ıslandı yemin olsun var ya. Şuraya bir baksanıza. Vallahi çok pis ıslandım bugün. Kameraya bir şarja takayım da.
Balık avını burada sonlandıracağım arkadaşlar. Islandım. Oy. Allah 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 Allah. Çok pis ıslandım ya bu sefer. Oy. Çizmenin içi su doldu şu anda resmen. <laughs> Arkadaşlar ıslandık vallahi. Dur şu kamerayı bir sileyim ya. Bak. Evet. Evet. Balıklarımızı dökelim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu sonlandıracağım. Çünkü aşırı derecede dalga vardı. Her zaman çok balık olacak diye bir şey yok. Yine denize geldik. Bu temiz havayı aldık, soluduk. Bu bize yetiyor. Şimdi size balıkları göstereyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar bizim Akdeniz bölgesinin melanur balıkları arkadaşlar. Meşhur melanur balığımız. Yani daha çok yakalanabilirdi belki ama e, bugün de kısa kamışla geldim. Uzun kamışı getirmedim. Yanımda yük yapmayayım dedim. Nasip değilmiş. Nasip olacak olsa bir şekilde o kamış da gelirdi. Balık da yakalanırdı. Ama gerçekten dalgayla mücadele verdim. Yani resmen dalgaların arasında kaldım. Zaten videolarda sizler de gördünüz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum tekrar.
Sağlıkla kalın. Balıkta veyahut da herhangi bir hobide kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Alanya'dan kucak dolusu selamlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Ahmet dayı, nasıl geçti sana? Allah'a emanet ol. Görüşürüz inşallah. Hadi sağ ol.